Şimdi Neşat abi hazır yemeği yemişsen birkaç parça alalım ondan.
Bir koli yumurta yedi.
Yoksa yemek gider, <laughs> türkü de biter. Abi buyur.
Böyle oturalım da. Şimdi ben havayı veriyorum. Bak şimdi ben havayı veriyorum.
E ya ben verirsem?
Sen şimdi araya girme.
<laughs> şimdi, şimdi istediği gibi ha. <laughs> E tamam. Tamam abi.
Ben havayı veriyorum, başlayalım.
Tamam.
Yarım yarım.
Yani tamam. Ama sonra çift çift de söyleyecek değil mi? E tamam. Evet. <clears throat> Ahmet nasıl yenecek benim gibi hocayı, benim gibi hocayı.
Ben neleri devirdim, bırak bu numarayı, bırak bu numarayı.
Kurtulamasın benden, kaptırırsan bacayı, kaptırırsan bacayı.
Neşat Aydın zannetti, Ahmet Çakar korkayı, Ahmet Çakar korkayı.
Kızarsam ezeceğim bana bu karıncayı, bana bu karıncayı.
Bir oturma yedi, bir koli yumurtayı, bir koli yumurtayı.
Çizgiden çıkıyorsun, kordalama orayı, iyi dinle burayı.
Onu doğru değilsin, doyuracak burayı, doyuracak burayı.
Yomurda yemek Ahmet, bana iyi sarayı, bana iyi sarayı.
Tabii öyle edersin, bunda ancak sıkayı, bunda ancak sıkayı.
Sakın ileri gitme, açmayalım arayı, açmayalım arayı.
Kavgamı istiyorsun, geniş buldum burayı, geniş buldum burayı.
Öyle geliyor bana, kemin vurdu karayı, kemin vurdu karayı.
Tam ustasına sattın, neşat yadın nanayı, neşat yadın nanayı.
Öyle geliyor bana, beni kendi sanayı, beni kendi sanayı.
Beni gibi bir şair bu dünya bulamayı, bu dünya bulamayı.
Büyük şairdir ama karşımda duramayı, karşımda duramayı.
seksen yaşına adam bana uyduramayı, bana uyduramayı.
Görüyorum Ahmet'i yenilmekten doymayı, yenilmekten doymayı.
Beni yenecek adam burada bulunmayı, burada bulunmayı.
Yanda göreyim seni, o deme lan olmayı, o deme lan olmayı.
Bir ayaktan cidzesun, değiştirme havayı, değiştirme havayı.
Türkü lan bu kafana geçiririm tavayı, geçiririm tavayı.
Bu kadar vücut olmaz, kameraya sıkmayı, kameraya sıkmayı.
Bu beni çekemeyi, ben lan uğraşamayı, ben lan uğraşamayı.
Şairin ustaları karşıma duramayı, karşıma duramayı.
Bakmam balavrasına, sözünde duramayı, sözünde duramayı.
Tonyalı'dı bu neşat, bir ay yalan atayı, bir ay yalan atayı.
Yalancı dedi bana kendi yere patayı, kendi yere patayı.
Bakın bu düellodan bir bakın kim çıkayı, bir bakın kim çıkayı.
Korkusundan bu Ahmet oradalığı yıkayı, oradalığı yıkayı.
Korkundan titriyorsun, bırak şu palavrayı, bırak şu palavrayı.
Ahmet Türk'ü adamaz anca bilir tavlayı, anca bilir tavlayı.
O atma türkü gibi yeçeseni yamayı, yeçeseni yamayı.
Bir tek Neşat Aydın'ı burada aldı yamayı, burada aldı yamayı.
Sen de şimdi batarsın, neşat aldın yamayı, neşat aldın yamayı.
Sakın darılma benden, sen de yedin kamayı, sen de yedin kamayı.
Terbiyeni hiç bozma, doğru düzelt orayı, doğru düzelt orayı.
Ben şaka edeyim, ben bilirim burayı, ben bilirim burayı.
Özür dile milletten, rezil etme şurayı, rezil etme şurayı.
Bu Ahmet'e burada kaçmaya yol arayı, kaçmaya yol arayı.
Çok vidi vidi etme, zati vakit dolayı, zati vakit dolayı.
Neşatla yarışmayı ey gidi Ahmetciğim, yok bu işin kolayı, yok bu işin kolayı.
Dilleri bolaşı, an şimdi batayı, an şimdi batayı.
Sakın inanman ona, hep palavra adayı, hep palavra adayı.
Seyirci uyanıktır, yalancı anlayı, yalancı anlayı.
Anladığı seyirci yavşılığa yanlayı, yavşılığa yanlayı.
Dışarı yazdım ona, hep doldurdu torbayı, hep doldurdu torbayı.
Türkü diyemeyisin, yedim baya çorbayı, yedim baya çorbayı.
Keravatına bakın desen adam boğayı, desen adam boğayı.
Zorlanıyorsun Ahmet, başından taş yağayı, başından taş yağayı.
Kusura bakma ama tanımadın ustayı, tanımadın ustayı.
Nasıl aldım karşıma senin gibi hastayı, senin gibi hastayı.
Hasta dediğin adam kodisa postayı, kodisa postayı.
Kasıt palavra atma, yenemezsin ustayı, yenemezsin ustayı.
Demin ben dedim hani çabuk düzelt orayı, çabuk düzelt orayı.
Ben düzelttim orayı, dar gördüm bu sahayı, dar gördüm bu sahayı.
O kafasına göre bir şair bulamayı, bir şair bulamayı.
Anlayırım Ahmet'i, benden kurtulamayı, benden kurtulamayı.
Az sonra batacaksın, şimdi buldun karayı, şimdi buldun karayı.
Zorlanırsan ey Ahmet, aşma benle arayı, aşma benle arayı.
Şimdi harcayacağım bu bozuk parayı, ya bu bozuk parayı.
Karaman'da geliği anca bu sarayı. Keselim şimdi burayı. Gel buraya. Ya.